Selamun aleyküm canlarım. Bugün de yoncamızı sulamaya geldik. Ee, kanalımızdan suyumuzu çektirdik. Bugün de yoncamızı sulayacağız nasipse. Bazı yerleri kuruma yapmış, su gitmemiş. O gitmeyen yerlerimize su vereceğiz. Şöyle buraları güzel, şen. Ama şu kısımları bir de yılandan da çok korkuyoruz tabi bu arada. Şöyle burası olduğu gibi bu tava görüyorsunuz. Tamamen kuruma aşamasına gelmiş. Havada rüzgarlı bugün. Görmüş olduğumuz tavayı sulayacağız nasipse bugün. Böyle. Çünkü bayağı bir buruşmuş. Yeni çektirdiğimiz için boruyu biraz havalı geliyor. Yoncanın içinde çizme giyersen daha iyi oluyor. Çünkü fare delikleri çok. Fare deliklerinden yılan çıkabiliyor. Ee, o yüzden şu suyun yöntemini nereye gittiğini göreceğim. Ondan sonra suyu bırakıp eve gideceğiz. Yalnız bakalım ne tarafa gidiyor. Ee, o tarafı niye kuru kaldı? Ona bakacağız. Olmazsa orta yerinden yoncanın bir hat döşeyeceğiz. Öyle sulayacağız. İlk biçiminde güne bakanlar vardı. Biz çiğdem diyoruz. Güne bakan diyoruz. Ayçiçeği diyoruz. Onlardan vardı. İlk biçiminde gitti. Çok şükür. Biraz daha yabancı otlar var ama e, onlar da sürdükten sonra inşallah kaybolacaklar. Tava tava burası. Artık olmazsa salma sulayacağız. Daha olmazsa tabancayla sulayacağız. Yağmurlama sistemi. Burası sulanan yerler güzel. Çok güzel. Ama bazı yerlerine de su gitmediği için güzel değil. Biçimi geldi çünkü. Her taraf aynı eşit şekilde sulanmazsa iyi verim alamayız. Anamızın olduğu yer burası. Hmm.
Öğretmenle bir yeşil kurudan açacağız. Çaresi yok hemen. Ottan burası bürüyü veriyor. Ben burada geçen seneden şırlama borularımız vardı canlarım. Onlara bakayım. Olmazsa burayı döşeriz bir dahaki sulamamızda. Buradaki boruyu alacağız şimdi. Acaba ucunu çıkartabilir miyiz? Bayağı bir. Ha, iyi. Bakalım. Ucu da hatta geçirmeli gibi falan. Bayağı bir uzun ama yapacak bir şey yok. Şöyle yavaş yavaş basacağız. Buraları güzel sulandığı için büyümüş. Sıkıntı değil. Ama o kısım tamamen kurumaya durmuş. Yoncalarımızı sularsak iyi verim alırız. Mallarımız da bol bulamaç yer canlarım. Emek vermeden hiçbir yemek yok. Emeksiz hiçbir şey yok. Samanlarımızı taşırken, mısırlarımıza bakarken yoncamıza biraz ihmal ettik. Yani suyu koyuverdik ama bazı yerlere gördüğünüz gibi sular gitmediği için kuruma durmuş. İnşallah kendini toparlayacak. Bu sene daha yeni diktik. Birinci biçimi biçildi bunun. Hatta dikiminden, sürümünden kuru kuru ilk defa dikilişine kadar videolarını çektik. Ama telefonumda bir sıkıntı olduğu için o videomuzu paylaşamadık. İnşallah telefonum olduğu zaman onu da paylaşırız nasipse. Şimdi bu borumuzu bu borumuza ağzına böyle takacağız. Bugün de gene yorucu bir gün. Borumuzu takalım. Borularımızı da ayarladık canlarım. Şu anda yavaş yavaş evimize gideceğiz. Bir müsait bir zaman bulursak da bu cevizlerimizin delilerini budayacağız. Bayağı delileri patlamış. Yavaş yavaş evimize gidelim. Evimize de geldik canlarım. Şu anda kek çırptım. Şöyle.
Susam kalmamış herhalde. Biraz şöyle çörek otu ekeceğim. Yine evde aparat yeniliyor. Biraz da haşhaş. Bunun içinde çikolatalar da yumuşamış bu arada. Biz bunu böyle döşeyelim, fırınımıza da atalım. Şimdi de poğaçamızın hamurunu yoğuracağız canlarım. Gelirken giderken tarladan gelince atıştırmalık da istiyorlar. Pakmayalı yoğurdum hemen. Ilık suyla tuz, şeker, bir paket yeşil maya koydum. Böyle çok az yağ. İsteyen tabii sütle de yoğurabilir. Yapabilirsek peynirli, patatesli yapacağım ben bunu. Biz bunları yavaş yavaş serelim, kabarsın. Kabardıktan sonra da sereceğiz. Kekimiz de pişti. Kızım hemen dayanamadığı için yiyecek. O yüzden kesiyoruz ki isteyen alıp yesin. Şimdi bakacağız altı nasıl olmuş. Altına yağlı kağıt yaymıştık. Şöyle. Bazen fırın bizim altını güzel pişirmeyebiliyor. Şöyle kızım bekleyemediği için şöyle altına da bakalım. Hmm, altı da güzel pişmiş. Çikolataları da erimiş. Şöyle. Hı hı. Güzel olmuş. Bu burada böyle dursun. Pakmayala yoğurmuş olduğum hamuru da şimdi kek kalıbına sereceğim birazcık. Bir de öyle pişireceğiz, deneyeceğiz. Güzel oluyor öyle. Az yine de işte patatesli poğaça yapacağız. Biz onları yapalım canlarım.
Kek kalıbına yaptığımız çöreklerimiz de oldu canlarım. Şöyle yağladığımız için çok rahatlıkla çıkıyor. Daha da kabaracak bu. Biraz da üzerine susam ekip çörek otu ekip atacağız canlarım. Susamımız yok zaten.
Patatesle soğanlarımızı da, patatesimizi ezdik. Soğanlarımızı da kavurmuştuk. Katıştırdık içerisine. Böyle sereceğiz canlarım. Bunu serdik. Üzerine yumurta sürdüm. Biraz da çörek otuna haşhaş dökeceğim. Seviyorum ben öyle. İçine bol malzemeleri, malzemeli böyle. Sabahleyin kahvaltıda gelenimiz, gidenimiz, samanlarımızı taşıyanlarımız, evimize gelen misafirimiz eksik olmuyor. Böyle bolca yaparsak tarladan gelince de bir misafirimiz gelince de sıkılmadan rahat bir şekilde canlarımı ağırlayabiliyoruz. Bakalım kekimiz de şey, çöreğimiz de oldu mu annem, dur. Bu da çok güzel oluyor. Geç annem öte tarafa. Şöyle. Çöreğimiz de soğusun şu anda. Böyle aralarından böyle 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 açılıyor. Şöyle gösterebilirim şu şekilde. Aralarında birer tane çikolatalar var. Çikolatalar sıcakken bazıları süzülmüş. Kekimiz de çok güzel pişti canlarım. Kızım da beğendi, ben de beğendim. Böreklerimizi de hazırlayalım. Fırına verelim. Yine çekimimizi çekeriz canlarım. Bol malzemeli, bol patatesli poğaçalarımızı. Açma poğaça diyoruz biz buna. Biz bunları serelim. Dedemizi de dışarı çıkardık canlarım. Arkan bu yanına gel dede. Böyle kay. Kay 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 kay. Akşam üzeri saat şu anda yedi gibi. Biraz serinledi. Sinekler de gitti. Ha. Otur bakalım. Yatma. Otur, tamam mı?
Ha?
Otur. Yatma. Ha, otur bakalım. Arkana da şunu da yan. Dur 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 dur. Dur. Ha. Ha öyle dayalı dursun.
Ha.
Oldu mu?
Birine, birine dayandı.
Evet tamam hadi. Otur öyle, hiç kalkma. Burada da çamaşırlarımızı katlıyorduk. Bıraktık canlarım. Hamurlarımızı pişiriyoruz. Oh.
Odasını havalandıracağız dedemizin de. Arkadaşlar kekle çöreğimizden yedik. Dedemizi çıkarken patatesli böreklerimiz de pişti. Poğaçalarımız da yumuşadılar. Çok güzel. Birazdan da yerlerine koruz bunları. Çok güzel oldular. İçlerine bolca patates koyduk. Soğan kavurduk. Yumuşacık oldular. Önce tepsi kapattım. Şimdi de gazetele birazcık örttüm. Hava alması için. Şöyle bunlar da yumuşadı. Büyük sermeyeyim diyorum her seferinde ama canlarım böyle gene de büyük seriyoruz. Şu anda çok sıcak. Çamaşırlarımızı da katlamaya dışarı gideceğim şimdi. Böreklerimiz de pişti. Daha doğrusu poğaçalarımız. Artık bunları yerlerine koyacağız. Ayran da yaptık. Ayranla birlikte yiyeceğiz. Oğlum saman çekmeye gitti. Kızım İstanbul'daydı bu hafta. Ee, babamız da onu almaya gitti. Küçük kızım da yedi babasıyla birlikte. Artık bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler canlarım. Artık kapanışımızı yapacağız. Bahçemize de çıktık canlarım. Ayranımızı içtik soğucuk. Poğaçamızı yedik. Ee, burada da videomu sonlandırmak istiyorum. Ee, bugün yine sizlerle e, yapmış olduğum işleri kısa kısa da olsa çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz, severek izlersiniz. Ee, kusurlarımızı affederek tabii ki. Mümkün mertebece iyi çekmeye çalışsak da illaki bir sıkıntı oluyor. Bazen rüzgardan, bazen videonun sesinden dolayı. Ee, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıkla kalın.